Sorun bakalım niye elin cepte?
Niye?
Geçen bir tane dünya markası bir ödül töreni var. Onu Bodrum'da yapmışlar. Oraya sunucu çıkarmışlar. Adam 25 dakika eli cebinde sunuyor programı.
Aa.
Ben 40 yıldır sunuculuk yaparım. Bir kere beni elin cebimde gördünüz mü?
Yok, görmedim.
Yok, kesinlikle öyle bir şey olmaz.
Şımarıklık başka bir şey. Seyirci olan saygı başka bir şey. Alo.
Alo, Mehmet Ali Bey.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. İyi akşamlar Mehmet Ali Bey.
Zeynep Hanım.
Efendim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz?
Ay Allah size kolaylık versin. Antalya yanıyordur.
Yanıyor, yanıyor Mehmet Ali Bey.
Yananı görür Allah. Maşallah.
Siz de görün bizi.
Antalya'nın neresi?
Merkez Muratpaşa.
Muratpaşa. Merkez. Ne iş yapıyorsunuz Zeynep Hanım?
Ev hanımıyım.
Ev hanımı. Beyefendi kocanız mı?
Afyon'dan gelin getirdim.
Ne iş yapıyor kocanız?
Emekli.
Emekli. Zeynep Hanım noter huzurunda çekilen kura ile yarışmacı olma sıfatını kazandı. Ama şimdi topları seçmek için de bir soru yönelteceğim. Hazır mısınız?
Kolay olsun Mehmet Ali Bey.
Günde en az 2 litre içmemiz gereken şeffaf sıvının adı nedir? Şeffaf sıvı günde içiyoruz.
Su. Bu Antalya'da çok içiyoruz Mehmet Ali Bey.
Su doğru yanıt, yarışmacı oldunuz. Kızlar gelsin. Efendim Antalya. Zeynep Hanım, 10 tane topumuz var. Bunlardan 2 tanesinde otomobil logosu var. Peki, uğurlu numaranız var mı?
Uğurlu numaram 9.
9. İlk etapta onu açalım mı hemen? Gelsin. 9 size neler kazandırdı 9 bugüne kadar?
Açalım Mehmet Ali Bey. İlk defa 9'u söylüyorum. Bilmiyorum, şansımı deniyorum.
9. Ha, gelmiş. Pardon. Şöyle ortaya alalım. İlk numaralarda buyurun.
Mehmet Ali Bey. Böylece biz turnikeye de geleceğiz.
Hadi inşallah.
Tabii arabayı alırsak arabayla geleceğiz.
Biliyorsunuz ilk numaralarda naz niyaz yapmıyoruz, öyle değil mi? Hemen açıyoruz. Hanımefendi 9 dedi. Çıkmasa da canınız sağ olsun, değil mi? Daha 3 şansınız daha var.
Aynen öyle.
Tamam. O zaman açalım. Evet.
Eşim şanslı geldi bana Mehmet Ali Bey.
Şanslı gününüzdesiniz. Hiçbir şey yapmadan direkt.
Evet, eşimi gelin getirdim onun şansına.
Normalde çoğu insanın uğurlu numarası 7'dir, değil mi? Antalya'nın plakası kaç? 07 miydi?
7.
Aa, ağzımdan kay. Ben 06 biliyordum. O Ankara değil mi 06?
Eşimin uğurlu numarası 7.
Ha.
Benim
7'yi de alayım mı öne birazcık?
7'yi de uğurlu numaram benim.
7'yi de sizin için mi açayım? 79 oluyor.
Evet.
Ben ona Uğur getirdim. Önceki ismim Uğur'du benim Mehmet Ali Bey.
Nerede tanıdınız beyefendiyi?
Ortak bir arkadaşımız var. Onun sayesinde tanıştık.
Allah onun tepesinden baksın inşallah.
<laughs> Neden?
Şaka diyorum. Allah ayırmasın. Ya çocuğun, yavrunuz var mı çocuğunuz?
2 tane, bir kızım bir oğlum var. 3 tane torunum var. Torunumun biri bu, birisi de burada.
Maşallah, Allah bağışlasın.
Öbürsü gelemedi.
Maşallah çok.
Amin cümlemizin Mehmet Ali Bey.
Pekala. Beyefendinin şansını açalım mı?
Açalım.
Ay ne güzel ses geliyor.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi. Hadi Mehmet Ali Bey.
Aa, sese bak.
Hadi.
Hadi. Hadi Mehmet Ali Bey.
Dur.
Eşim kalpten gidecek şimdi.
Ay bunda çıkmazsa. Ay bunda çıkmazsa iki şansınız kalıyor.
Hadi Mehmet Ali Bey.
Televizyon.
Televizyon.
Televizyon gibi bak bak dur suratına kocanın.
Mehmet
Bak çıktı.
Yok, vurmayacağım Mehmet Ali Bey. Ben 59 yaşında direksiyon ehliyet almaya kalktım.
07 Vay maşallah. 07 Antalya.
Direksiyon sınavım var. Sayenizde bir araba bulacağım.
Başka şöyle bir bak bakalım numaralara. Siz nerelisiniz aslen?
Ben de Afyonluyum.
Allah Allah.
Evet.
Ama Antalya'da mı tanıştınız?
Hayır. Eşim Afyonlu. Ben Antalya'da oturuyorum. Arkadaşımızın sayesinde oldu. Afyon'da tanıştık.
Afyon'da tanıştınız, Antalya'ya yerleştiniz.
Antalya'ya gelin getirdim.
Ha, gelin getirdin.
Ben Antalya'dayım.
Beyefendiyi
Evet.
gelin mi getirdiniz Antalya'ya?
Evet, beyefendiye gelin getirdim kendime.
O zaman şöyle diyeyim. Kaç çocuğunuz var?
2.
2.
2. 2 size bir şey çağrıştı.
Pardon, 5.
Ne?
Kaç olmalı? 5 çocuğumuz var. Eşimin 3 tane, benim 2 tane.
Aa!
Bizim ikinci evliliğimiz.
Böyle de tuhaf bir matematik var yani. 5 numarayı alayım öne.
Aynen öyle.
Allah Allah.
Aynen öyle.
5 numarayı alayım öne.
Mehmet Ali Bey.
Afyon'u da alayım mı? Bunu kaybedersin.
Afyon'u da al.
Bunu kaybederseniz bir şansınız daha var. Değil mi? Bunda çıkmazsa bir tane daha var.
Var mı?
5 numara var. 5 çocuk he toplam.
5.
Maşallah.
5 tane, evet 5 tane Mehmet Ali Bey.
Bu da 5.
Allah bağışlasın.
Bağışlasın cümlemizinkini.
Tek maaşla nasıl besleyeceğiz bilmiyorum. <laughs>
Beşi bir açalım yavrularımızın adına. Tamam mı? Yoksa dursun.
Mehmet Ali Bey, size güveniyorum.
Bana güvenmeyin Allah aşkına, 5'e güvenin. Baksana.
5'e mi güvenelim?
Şu surata bakıp güvenilmez mi? Vır vır.
Maşallah çok güzel, evet.
5 numarayı açıyoruz.